Kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kek hazırlayacağız. Soslu bir kekimiz olacak. Bunun için dört adet yumurtamız var. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı şeker, iki su bardağı unumuz var. üç yemek kaşığı kakaomuz var. Şimdi yumurtamız ve şekerlerimizi katalım. Mikserimizin en yüksek devrinde köpük köpük olana kadar hızını düşürmeden çırpalım. Önce yoğurdumuzu, sonra sıvı yağımızı, bir paket vanilyamız, bir pakette kabartma tozumuz var. Evet, karıştırdıktan sonra şimdi tel yardımıyla karıştıralım. Kakaoyu, unu, iki su bardağı unumuz var toplamda.